Allah'ım olamaz.
Burası hastane. Ben de hemşireyim.
Kimsesiz yalnızım, tükendim.
Geçen bölümde Müfit ve Sema hayatın bir cilvesi, kaderin bir oyunuyla
Burası hastane. Ben de hemşireyim. Adım da Sema.
Sema mı?
biraz iç açıcı bir ortam değil ama hastanede
Benim kaderim mi bu?
Bilmiyorum, bu yurttan çok rahatsızsınız ama daha önce bilmiyorum artık.
birbirleriyle karşılaşmış ve aralarında bir elektrik doğmuştu.
Hastanede işledim mi?
Fakat hesaplamadıkları bir şey vardı belki de.
Böyle bir aşkın doğmasına izin veremem.
Salih kolye.
Bu kadar güzel bir kızın ellerimin arasından kayıp da bir salağa yar olacağını düşünmek bile acıların en...
Salih bu mutluluğu bozacak mı? Yoksa, yoksa ne? İzleyelim, görelim. Bu mutluluğu, bozulmaya mahkum olan bu mutluluğun süresi, ömrü ne kadar ulan?
Acıları sen dindirebilirsin Sema. Beni hayata bağladın. Hissediyorsun değil mi?
Seyredin ulan!
Hissediyorsun, evet.
Delikanlı ulan!
Sen de benden hoşlanıyorsun. Hadi, hadi. Of of. Allah'ım, bunlar da mı gelecekti başıma?
Merhaba Müfit. Geçmiş olsun.
Merhaba abi. Allah razı olsun.
Abi deme bana. Salih'im ben. Kuyumcular kralı Salih Kolye.
Özür dilerim Salih abi.
Abi deme lan!
Peki abi, demem. Kuyumcular kralı Salih Kolye sizsiniz demek. Adınızı hep duydum. Babam sürekli sizin dükkanı soymak isterdi. Biliyor musunuz? Benim hiç kuyumum olmadı abi. Çocukken bile babam sünnetimdeki altınları çalıp <laughs> pavyonda karılarla yedi. Annemi bile çalıştırdı. <laughs> Tuvaletçilik yaptı annem. Ben <laughs> çiçekçi çocuk oldum. Çiçekçiler genelde kadın olur abi. Benimle nasıl dalga geçtiğini bilemezsin o adamların. Kocaman ağızdan açıp da ooo diye böyle dalga geçmişlerdi. Karanfillere, güllere hep alerjim var. Her bahar polenler burnumun içinden girip kuyruk sokumu gıdıklar gibi böyle bir hislerle beni doldururlar. Çiçekler bile bana acı verir abi. Bilir misin? Altınlara bile bakamam ben abi. Sevmeyi bilir misin sen abi? Çok acı çekiyorum Allah'ım.
Vah vah vah. Yazık. Gerçekten çok üzücü bir hikayen var. Üzüldüm.
Niye gülüyorsun o zaman?
Hayır, gülmüyorum canım. Ben seni çok sevdim genç Müfit.
Öyle mi?
E, e, dikkat ettim. Ara sıra uyurken şarkılar mırıldanıyorsun. E, acaba sana bu kadar acıyı çektiren bu kadın kim?
Bilmek istemezsin abi. Yandım yandım, yandım yandım, yine yandım. Bana şarkılar söylesene abi, rahatlarsın. Söyleten kadın.
Kadın.
Söyle be abi. Abi ne olur söyle abi. Hasretine doyamadım, koklayamadım. Acı verici değil mi abi? Bana şarkılar söyleten Yandım, yandım, yandım.
Oo beyler, iyileşmişsiniz.
Ah Sema hemşire.
Ayaklanmışsınız bile. Müfit nasılsın?
Sayende iyiyim Sema hemşire. Sema mı desem acaba? İçimdeki bütün acılar dindi ama kalbim <laughs> seni görünce özellikle sanki serbest atıştan kalbime şut çekiyorlarmış gibi. <laughs> Bak duyabilirsin sesini.
Çok tatlısın Müfit.
Sen Sema, içimde sönen ateşleri tekrardan sen yaktın.
<laughs> Sanırım hastamız artık iyileşti Sema hemşire.
<laughs> Sema hemşirenin sayesinde.
Bunu kutlamalıyız. Benim evimde, Pembe Köşk'te.
Ne?
Saat tam yedide. Sizi aldırırım.
Aldırır mısınız? Zahmet vermeyelim. Ben her yere yürüyerek gittim şimdiye kadar. Allah'ım, hayal dünyası gibi ne güzel. Mutluluk.
Ben gidiyorum.
Ama nereye? Pijamayla mı? Pijamayla. <laughs> Hala bak. Ne komikti Müfit. <laughs> Gülsene Müfit.
Ben gülemem, gülemem. Nasıl güleceğim? Ben hep acı çektim, gülmeyi bilmem ki. E, e, nasıl gülüyorsun?
<laughs>
Hey, hey, hey.
Gülün bakalım, gülün.
Gülemiyorum.
Akşam da ben size güleceğim. Sema benim olacak pis şişko.
Belki zamanla öğretirsin bana Sema. Hakikaten çok komikmiş.
Yedirmem onu ben sana. O lüks yerlerde yaşayacak hassas bir hercail.
Gülemiyorum.
Bense, bense yüzüklerin efendisiyim.
Belki zamanla öğretirsin bana Sema. Hakikaten gülemiyorum. Belki zamanla öğretirsin bana Sema. Hakikaten çok komikmiş.